Sevgili izleyenler, Türkiye gündemiyle karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimizle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bursa Gemlik Büyük Kumlu Barajı, Bursa Bölge İdare Mahkemesi Hizmet Binası, Dağ Yenince Doğal Yaşam Turizm Kompleksi ve yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış töreninde açıklamalarda bulundu. Erdoğan, malum kuraklık var, soruyorlar çare ne? Çare bizim de yaptığımız gibi baraj, baraj, baraj. Barajlarımız olmazsa kuraklıkla mücadele edemezsiniz ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli 2023 seçimleriyle ilgili açıklama yaptı. Devlet Bahçeli sosyal medya hesabı Twitter üzerinden Türkiye'miz hukuken olmasa da fiilen seçim ortamına girmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın tavzih ve takdirine binaen Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinin 14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılması gündeme gelmiş. Sandık tarihi resmi değilse de takriben belli olmuştur ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim için işaret ettiği 14 Mayıs tarihine ilişkin 14 Mayıs olarak ifade ediyorlar. Bizim açımızdan herhangi bir sorun yok. 14 Mayıs gelince de yeter söz milletin dedik. Millet İttifakı da zaten bunu istiyor. Yeter söz milletin olacak dedi. Anadolu turuna çıkan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ilk durağı Kastamonu oldu. Burada bir dizi ziyaretler gerçekleştiren İmamoğlu'nun kapalı pazar yerindeki açılış esnasında çalan şarkı ise büyük yankı uyandırdı. Şarkıyı dinleyenler İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı gibi demekten kendini alamadı. Sevgili izleyenler, Türkiye gündemiyle karşınızda olduk. Haftaya aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.